Kutlu Doğum Haftası dolayısıyla Ankara'da düzenlenen etkinliğe Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli katıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Hazreti Peygamber ve İnsan Onuru temasıyla düzenlenen Kutlu Doğum Haftası etkinliğinin açılış törenine Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve eşi Selvi Kılıçdaroğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, İçişleri Bakanı Muammer Güler ile Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'ın katılımıyla Ankara Arena Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. Açılım süreciyle birlikte Başbakan Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve Bahçeli uzun zaman sonra ilk kez böyle bir etkinlikte bir araya geldi. Başbakan Erdoğan ile Kılıçdaroğlu daha önce de Diyanet'in Kutlu Doğum programlarına katılırken Bahçeli'nin uzun bir zaman sonra ilk kez böyle bir etkinliğe iştirak etmesi dikkat çekti. Daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından getirilen ve halen İstanbul'da değişik okullarda öğrenim gören otuz beş ülkeden kırk öğrencinin oluşturduğu Kardeşlik Korosu sahne aldı.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi.
Allah adı ol serişin önü hergiz hep.
Programda İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Hafız İshak Danış Kur'an-ı Kerim tilaveti sundu. Daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından otuz beş ülkeden getirilen ve çeşitli üniversitelerde öğrenim gören kırk öğrenciden oluşan Kardeşlik Korosu çeşitli ilahiler okudu.